Bir grup tavşan e, beslemişler. Nasıl? Kolesterolden zengin, yani yüksek kolesterollü, damar sağlığını yıpratan gıdalarla beslemişler. Şimdi bir de mesela beslenmeye de muhakkak birkaç satır ayırmak istiyorum. Lütfen bana hatırlatın. Beslenme o kadar önemli bir şey ki. Bütün hastalıkların aslında başladığı nokta bence.
Süremizin el verdiği kadar istifade edeceğiz hocam.
Evet, yanlış beslenme bütün hastalıkların başladığı nokta bence. E doğru beslenmeyi yapacaksınız o zaman. E biz bu noktada da çok ciddi ipuçları veriyoruz. Çok ciddi şeyler söylüyoruz. Beslemişler tavşanları, bir grup tavşanı. Bir grup tavşanı yine aynı gıdayla besliyorlar. Damar sağlığını bozucu özelliği ağırlıklı gıdalarla besliyorlar. Ama onların gıdalarına Panax ginseng bitkisini de ekliyorlar Cavit.
Evet.
elli ikinci haftada, elli dördüncü haftada pardon, e, hayvanları kesiyorlar. Otopsiye alıyorlar. Bu tarafta kolesterolden zengin diyetle beslenip e, işte otopsiye alınan tavşanların tamamında dikkat edin, damar sertliği ve damar tıkanıklıkları gelişmiş.
Evet.
Bu tarafta aynı gıdaya, bakın aynı gıdayı yiyorsunuz, Panax ginseng bitkisini ekliyorsunuz ve bu, bu bitkiyi ekleyip de beslediğiniz hayvanların damarları cam gibi açık.
Açık. Aslında hocam şifalı bitkiler dediğimizde bir ilaç olmadığına göre bunlar da beslenmenin aslında bir parçası ama özel bir beslenme.
Tabii ki as evet, biz neyi bozmuşuz? Biz doğayı ve doğal olanı bozmuşuz.
Evet.